Aynen ben öleyim değil mi direkt?
Tankladım, kulenin agrosu bende. Çok iyi amına koyayım.
Çok iyi.
Kusursuz dive attı oğlum
Bak hepimiz bak.
Harbi müthiş
adamlara. <laughs>
Bir şey diyeyim mi
dayı.
Son bir...
bak?
Lan yürüsene Pantheon. Allah Allah, bizim arkamıza geliyor şu an.
Sen ne açtın Ali?
Ben Q'yu en son açacağım, eğer başarılı olursak açacağım.
Seda yürü.
Yoksa dönemem orman.
Sanırsam bölüyor başlamıştır.
Ama bizi gördün mü bu? <laughs> Niye bu bronz taktik diyor.
Gördü bence Soraka'yı.
Evet. Ya.
Tamam, tek Soraka'yı biliyor. Biz burada kalmaya devam edelim. Soraka sen çık.
Ben
Kanka
Totem atayım mı?
çıkıyorum bak göstereyim.
topu da biliyor bu arada.
Bak bak.
Topu da biliyor. Malphite'ı gördü.
Çıkmaya yakın içeri girelim. İntikal edelim.
Şuradan dolanalım.
Aga ben
Gir gir gir. Gir lan gir.
Ah be, keşke asist alsaydım.
ben boku yedim kanka, tapa yürüyorum.
Bile alamadık ki.
Bak bak bana vuruyor hala orospu çocuğu ya.
Bence gidelim. Bence gidelim.
Devam devam abi, yok yok. Devam, ben bunu aldırtmam.
Biz burada ölürüz.
Ölmeyiz.
Gel o zaman bir tane vuruyorum buna. İzle şimdi. İzle beni.
Helal, arkadan arkadan geldi.
Söylemiyorum.
Base mi atayım ben?
At at. At at mı?
At atma harbiden.
Malphite'ın mana problemi var early'de.
Ama dur ya, şu itemi bir bitireyim. Dişli kamayı.
Ben sana can veririm ya.
Tamam tamam. Okey okey.
Bağırmasana Yavuz.
Pardon.
Ben o adamdan utanıyorum zaman zaman.
Ben devam edeceğim.
O build, o build eskide kaldı. Rünle girdim. Yap.
Mecbur şu canları alayım.
Oğlum minyon bloğu gördün mü?
Bunlardan mı ne?
Kayn amına ke gel
Düşünerek geldim.
Aa bu ne? Bana T P atıldı.
lan buraya.
Benim lane'de T P var. Bu ne? Kasetim bende. Aa Ali geçmiş olsun.
Dedim niye sen de?
Gelsene abi.
Atma atma be ya.
Vur.
Abi
Hah tamam.
Gelirim. Git.
Geldim.
Git.
Atarsan W oynarım.
Garen yok. B attı sanırsam ama gene de dikkatli olun.
Oyna.
Ne oyna amına saldım neyine.
<laughs> Ne oynarım dedin oğlum.
Al hadi cezan.
Hı. Emir veriyor ya bir de.
<laughs>
Dive atacağız şimdi gel. Devam.
İstemiyorum seni, git buradan.
Yok yok dive atacağız gel. Vur vur.
İstemiyorum seni.
Lan oğlum dive atacağız.
İstemiyorum. Git.
Lan dive atacağız adama gel.
Bana
Gel gel.
Minyon al sana dive.
Kes onu.
Adam ilk vuruşumu
Kesemem ki.
Bu adam hala kayıp bu arada.
şu E'siyle alıyor ya.
Bu adamın o kadar kayıp olması istisna olamaz. Bir yerden çıkacak.
Ali bekle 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 geliyorum. Ultim var, ultim var. Oo. Bekle, iki tane kill alacağım şimdi bu ultiyle, izle beni. Çıkarma onları kuleden, base attırma. Ya yat be işte. Topa gelmeme gerek var mı?
Anaç açmış.
Ultiyle
Gel.
Manam bitti ya. Aşk.
Alacak.
Adam S S, mid S S bu arada. Top bota gelebilir, ejderi oynayabilirler.
Şimdi ejder yapacak aynen.
Benim tahsiller bitti.
Şuraya görüşü var bu arada.
Ya ejder yapacak ya bana gank atacak.
Oraya görüşü.
Ali bana gank atarsa ejder git. Lütfen. O yüzden ileride oynayacağım.
Bana bana mı oyna öğretiyorsun oyunu?
Kayn gelmez büyük ihtimalle bir daha.
Miss Fortune. Miss Fortune.
Kayn'ı kestiniz mi yoksa Kayn oradan çıktı mı?
Bilmiyorum ki.
Kayn çıktı. Kayn direkt çıktı. Kayn direkt çıktı.
Ölmek mi?
Canı yoktu oğlum oğlum nasıl kalsın?
Bravo Ali.
Time burada. Dur onunla keseyim gelmişken. <laughs>
Kanka Kayn bayağı salak bu arada. Ali'den bile kötü.
Ali'den bile derken ben T R Kayn iki yüzüncüsüydüm oğlum.
Ali'den Ali'den bile derken A- Ali dediğin adam zümrüte çıkmış adam. Demir götünün adı Ali'yi mi söylüyorsun sen?
Kanka Baran şöyle toksikliyor ya, hoşuma çok gidiyor.
T P.
Şu şöyle haritayı üçe bölüyorlar ya. Bayılıyorum ya chat.
Kayn buradan şuraya.
Geliyorum.
O, o dur dur.
Geliyorum.
O seni kesmesinler.
Müslüman burada.
Geliyorum Oğuz.
Müslüman burada.
Ben şuradan içeriye flashlayacağım. Aynen.
Burada burada burada.
Manam yok, manam yok, manam yok ona göre.
Vur M F'e.
Manam
Ultiledim.
manam hiç yokmuş ya. Pardon. Manam hiç yokmuş.
B C'yi kestim. Bunu da alacağım.
Tamam güzel.
Eyvallah.
Adamsın.
Mahvolmuş bir süre. Mide ses bu arada direkt topa geldi.
Ya sen kimsin amına koyayım ya?
Direkt topa geldi.
Ha direkt topa mı geldi? Ha tamam. Ali gelecek misin?
Ali ulti al.
Lan bana iki kişi geldiler.
Geleyim mi Ali?
Ben de gel.
Geldi. Ben de geliyorum.
Ben de geliyorum.
Ben de
Ben de gel.
Base atmadım.
geliyorum. Ben de geliyorum. Arkadan geliyorum hatta. İzle.
Kanka da wave gelecek. Wave'i öldür wave'i.
Büyük minyon vurma da W attım.
Bana bakabiliyor musun?
Proxy, proxy, proxy.
W'm yok.
Tamam. Ulti.
Ente.
Ulti var benim. Gel gel.
Benim yok.
Manam bitmiş, ben onu görmedim.
Bence oynamayalım.
Ben attım.
Öyle.
Önce önce Pantheon girsin sonra ultileyeceğim kuleye.
Aynen ben öleyim değil mi direkt?
Tankladım kulenin agrosu bende. Çok iyi amına koyayım.
Çok iyi.
Kusursuz dive attı oğlum
Bak hepimiz bak.
Harbi müthiş
adamlara.
Bir şey diyeyim
<laughs> Son
dayı.
mi bak.
minyon öldüğünde son adam öldü.
Bak o kadar iyiyiz ki hepimiz bir kill aldık. Bak herkese bir bir. Hiç aldı falan olmadı. Çok iyi valla. Harika.
Doge'u gördün mü amına ke?
Garen kuleyi almadı Garen.
Helal.
Oğlum Miss Fortune ilk item kanıtlamış yanlış.
Kanka harbiden ya.
Ne? Ha burada.
Üç tane uzun kılıç aldı adam,
<laughs> Aynen aynen.
Geliyorum ona geliyorum ona geliyorum.
baksana.
Tamam.
Ali koydum bitkinliği.
Amına ke. Zınk.
Helal.
Ali.
<laughs>
Ali Pantheon'u Mian bak onu kabul et. Türk oynayabildiğim sarı.
Amına koy.
Bak.
Hop amına ki.
Uf. Benim gibi attın ha ultiyi. Çok iyi.
Ben bundan bir çelik yürek alayım bekle.
Hop. Hop. Hop.
Flash mı attın sen bunu öyle?
Ha.
Asis, asis.
Hop.
Oğlum bu ne şey ya?
Aga benim canım yok.
Seda.
Konuşmaya utanıyor büyük ihtimalle.
Seda yazdı.
Şey ben utanıyorum da.
Seda.
<laughs> Ben.
Ne yapıyorsun amına?
Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Hani bak dans ediyorum.
Göte bak.
Voli'nin dansa bak amına koyayım. Hop hop hop.
<laughs> Niye oğlum güzel çar. Ha geldim. Bak Hecarim sende geldim.
Hmm. Öyle diyor.
Kes bunu. Güzel.
Onu da keseceğiz şimdi.
Red var şimdi ya- yavaşlayacak.
Voli'nin burada pembesi var Ali.
Ne?
Ya.
Çok korkutma abi ya.
O Ali.
Kanka adam bana dalıyor kanka, ne korkutması.
Ali Evelynn oynuyormuş lan.
Bu ne la? <laughs> Amını sikeyim.
At.
Sonuncu şey değer mi?
Ali Uysal.
Amını s-
Aa, uzağım ama bizimki görür mü?
Bilmem görür mü? Ya bu orospu çocuğu da şeyi fullleyince direkt kaçıyor amına koyayım ya.
Gösterdim ben sana.
Bu kayıp.
Kimi?
Na- Yani görüyor yani gördü seni.
Bu arada büyük ihtimalle şeydeler onlar.
Orospu çocuklarına bak amına koyayım.
Kurtlardalar.
Kalıyorlar Ali.
Annesi ekmek al dese gitmez. Jungle'ı
Ha yok.
Ali Ali'yi kurt alıyorlar Ali.
adama çağırınca geliyorlar amına koyayım. Ya amını siktiğim, öldüm öldüm.
Bekleyin. Yani ben
Herkes
Ali bir şey söyleyecektin.
Başlatıyorum.
Ali bir şey söyleyecek.
hazırlayın. Hadi hazırlayın.
Flash flash flash.
üç,
Herkes dur dur.
Ha.
iki, bir.
Herkese merhaba. Ben Can Yavuz.
bir.
Oğlum. Herkese merhaba. Ben Can Yavuz. Overlord. Bugün yakık e, köye hayaletli cinli mağaraya geldik. Amacımız çalıp çı- çırpmak, <laughs> yakıp yıkmak değildir. Tamam oğlum. Hadi kes kes.
Tamam yeter, devam.
Aynen.
yüzde yirmisini bunun için kullandık.
Hadi gidelim Ali.
Götünüzü sikeyim.
Taş çekmek istiyorsun.
Anladım.
Şeyi buldum lan, kafatası buldum. Bak bak. Çek çek, bunu da çek. Al bunu çek.
Çek çek bunu, çek bunu.
<laughs> Al bunu da çek.
Bir de buldum.
Oha! Oha!
Hocam onlar ne?
Oo ne diyorsun? Amın.
Tamam şimdi harcama
Beyler,
Silahım var.
harcama.
beyler bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Amına.
Sikim kalktı.
Hı? Hiç izlenmeyecek.
Şarjını mı bitirdin? Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Oğlum. Siktir bana fırlattı adam.
Ali kaç, Ali kaç.
Bu ne oğlum?
Ali kaç.
Amın bu si- <laughs> oğlum sikimizi de aşağıdan ayırır.
Ali kaç. Ali <laughs> kaç Ali kaç.
Kaç kaç.
Öldürdü mü oğlum onları?
Ne öldürmesi amına koydu oğlum, ne diyorsun?